Arkadaşlar hepinize. Şimdi sizden birlikte kuaför oyunu oynayacağız. Açıyorum.
Hi, I'm Selena.
Çünkü başta bu seviyeyi tamamlamam lazım.
Welcome to your hairstylist fashion salon.
Çarpıya basıyoruz ve ilk başta bunu deneyeceğim.
Design your own hairstyle.
İlk başta kızın saçını yıkayalım arkadaşlar.
Wash my hair first.
Bakın kızın saçı ne kadar kirli. Evet, yıkadık. Şimdi
Oh, that's cool.
suluyoruz. Evet arkadaşlar, kızımızın saçını yıkadıktan sonra kurutuyoruz.
I love the feel of wind in my hair.
Evet. Şimdi tarıyoruz.
Look at my messy hair. Look at my messy hair.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an şimdi bu kadar. Şimdi bu kızın makyajını yapacağız. Saçını yıkadık bu kızın şimdi. Çok özür dilerim arkadaşlar. Reklam çıktı.
Hairstylist Fashion Salon 2. Choose your favorite character. Hi, I'm Selena.
Evet arkadaşlar, tıkladık buna. Buna tıkladık. Yükleniyor. Daha demin buna bastık. Şimdi buna basıyoruz.
Let's begin. Challenge yourself.
Bu kızın makyajını tamamlayacağım. Bu fotoğraftaki aynı şeyi yapmaya çalışacağım. Bir daha bakayım şöyle. Evet. İlk başta kız şu an uçları birazcık şey yapmış gibime geliyor.
Oh my, I really need a hair.
Yok, doğru. Kızın saçı uzatıcı sıkmayacağım. Kızın saçını iyice düzleştirmeyeceğim.
What style would you like?
Şöyle.
Perfect.
Zaten aynı. Kız saçını boyatmamış. Şimdi
I need some accessories.
gözlüklere giriyoruz ve kızın gözlüğü bunun. Kıyafeti
Pick something fabulous.
de mor kıyafetimiz. Altta mı üstte mi? İşte. Şimdi fotoğrafını çekelim.
Let's capture this beautiful moment.
Evet. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi diğer kıza geçiyoruz. Ana sayfaya gidelim.
Hairstylist Salon 2. Choose your favorite character. Hi, I'm Selena.
Diğer kızın makyajını yapacağım arkadaşlar.
Let's begin. Challenge yourself.
Evet arkadaşlar, ilk başta kızın saçını keseceğiz.
Oh my, I really cut. Be careful.
Evet. Daha sonra da kıvırtacağız kızın saçını. Çünkü arkadaşlar fotoğrafta ne gösteriyorsa biz de onu yapmak zorundayız. Makas alamadım. Heh. Evet arkadaşlar, kızın saçını uzatıcı sıkmıyoruz. Şimdi maşayı alıp kızın saçını kıvırcık yapıyoruz. Neden gidiyorsun?
I look fabulous.
Bunun birazcık daha üstten geçeceğiz çünkü kızın resmi daha çok kıvırcık gösteriyor.
I love it. Perfect. Perfect.
Az kaldı.
I love it.
Arkaları da yapmayı unutmayalım.
Oh wow.
Oldu gibi.
Oh wow.
Aynen oldu. Şimdi arkadaşlar kızın saçını boyayacağız. Kahverengi bu mu?
Changing my color. Oh wow.
Hayır, bu değilmiş. Aynı kahverengi bu renge çok benziyordu. Bakalım bu mu?
I look fabulous.
Hayır, bu da değil. Aynı şey. Aynı renk. Bu galiba, aynen bu.
I love it.
Evet.
I look fabulous.
Buna da tıklayalım, belki budur. Her şeyi yapsam yanlış çıkıyor.
Oh wow.
Evet arkadaşlar, yine bakalım bu rengi deneyelim, bu mu?
I look fabulous.
Ay yes, bu. Bakalım. Aynen bu arkadaşlar. Oh be.
Oh wow. Oh wow.
Bakalım aynısı olacak mı?
Oh wow. Oh wow.
Kızın kafasında gözlük yok ama şöyle tokalara tıklayalım.
I need some accessories.
Aa, bu tokadan ama bu toka kilitli. Bunu çıkardık. Evet.
Fabulous.
Evet. Şimdi kıyafetimizi yapalım.
Let's pick something fabulous.
Kıyafetimiz de bu galiba. Evet.
Let's capture this beautiful moment.
Şimdi kızın fotoğrafını çektik. Evet.
This is
Evet arkadaşlar, şu an sizden böyle bir video çekebildik.
It's so beautiful. I love it.
Daha videomuzda daha güzel ve daha eğlenceli bir video olabilir. Görüşürüz, bay bay.